Hepinize selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri, nasılsınız, iyi misiniz? Ben bomba gibiyim arkadaşlar. Organize sanayideyim kardeşlerim. Bugün organize sanayideki sokak lezzetlerini ve yemekleri deneyeceğim. Şu an organize sanayi bölgesinde Modoko'dayım. Evet, doğru söyledim değil mi? Evet, bence doğru söyledim. Modoko'dayım arkadaşlar. Buradaki restoranlardan başlayacağız. Sonra birçok çıkarttığım restoran var. Onları geze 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 lezzetlerini kıyaslayacağız kardeşlerim. Hazırsanız ben de hazırım. Haydi başlayalım. Şimdi Karagöz. Bir dakika, bir daha söyleyeyim mi? Şimdi Karagöz sofrasına geldim. Burası arkadaşlar gerçekten bu bölgenin en meşhur yerlerinden biriymiş. Yani ev yemeğinden tutun, kebaptan tutun, lahmacundan tutun, et dönerden tutun da birçok bir şey var. Zeytinyağlılar falan her şey var. Ben ne sipariş vereceğimi şaşırdım yani. Hani ne söyleyeceğimi şaşırdım. Baktım hala karar verdin mi dersen vermedin. Ama et döner çok güzel görünüyor. E, sokak lezzeti diye de çıktık yola. Ben bir et döner söyleyeyim diyorum. Hani böyle hava bir serin, anladın mı? Bir çorba söyleyeyim diyorum. Bir çorba, bir şey. Başka ev yemeği söylesek mi ya? Bilemedim. Ya hepsi çok güzel görünüyor. Yani içeriği zaten çekeriz, bakarsınız. Her şey efsane görünüyor arkadaşlar. Ben ama et dönerli bir başlangıç yapacağım. Belki önden bir yarım çorba alırım. Bir çorba içerim. Bir de et dönerimizi yeriz. Sulu yemeklere girersem ben çıkamam ya. Dalarım oraya yani. Çok güzel yemekler vardı. Et döner sipariş veririz. Bir de çorbamızı içeriz. Çorba sipariş veririz. Onların lezzetine bakarız. Aynen öyle yapalım. Takipçi gördüğü ki Fırat Reis diyor, kebabı da güzel diyor. Güzeldir. Bak bir şey demiyorum, yemedim. Ama kebabı da yani her yerde yemem ya. O zaman siparişimizi verelim kardeşim, geliyoruz. Kardeşlerim, ezogelin çorbam. Böyle yarım bir ezogelin çorbası söyledim. Çünkü şu an yani İstanbul'da don yaşanıyor. Ben sana söyleyeyim bak. Hava çok güzeldi. Tekrardan başladı. Yağmur çamur başladı. O değil, serinledi de bayağı. Neyse serinlesin kanka. Serinlesin. Bayağı yandık. Böyle şimdi sıcak bir çorba içip kendime geleceğim. Şöyle biraz limonu sıkayım. Siz çorbaya limon sıkıyor musunuz, sıkmıyor musunuz? Hanım benim Sezgi diyor ki çorbaya limon sıkıp tadını değiştiriyorsun diyor. Sen de aynı fikirde misin? Bence limon sıkılmalı ya. Hmm. Aa yalnız bak ekmek falan böyle harbiden böyle kral ekmeklerden, diş kral diyormuş. Ondan sonra ekmek falan böyle güzel bayağı. Menü falan yok, fiyata bakmadım. Buranın bir tık tuzlu olduğunu biliyorum. Parasal anlamda. Furkan'a diyorum ki biraz tuzluymuş diyorum. Çorba mı abi diyor. Ha, mekan deyince anladı. Ama şimdi bak çorba güzel olmuş. Eğer gerçekten çok kaliteli ve güzel yapıyorsa üçüne beşine bakmayabilirsin. Eğer üçü beşi ise o fiyatın. Ama şu an çorba yağ falan mide yakmayan cinsten. dört beş çeşit çorba var işte. Yoğurtlu falan yayla çorbası var. Tavuk suyu vardı benim gördüğüm. Ezogelin vardı. Bir tane daha var mıydı ya? Bir tane daha çorba olabilir. İlk öğün olduğu için kardeşim çorba iyi oldu. Çorba iyi oldu. Böyle bir mideyi yumuşattık. Çünkü kahvaltı yapmadan başladım ben yine. Şunu da olmazsa olmaz ben çok yapıyorum kardeşim. Yani şu an otuz beş yaşındayım. elli yaşına da gelsem aynı tekniği yaparım.
Hmm. Organize sanayi gerçekten başka bir şey ya. Onunla ilgili konuşalım. Mesela şu an bulunduğum bölgede her marka, her türden mobilya var ya. Acayip bir ortam. Şunu da biraz ekmek banayım şöyle, gel bak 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 Furkan şöyle. Öf, öf. Et döner gelince ben de geliyorum. Bak döner parça parça görünüyor kardeşlerim. Gerçekten bu benim sevdiğim. Sevdiğim dedim kaldım çünkü döneri kilitlendim. Çok özür dilerim. Sevdiğim tarzda parça parça döner. Ev patates kızartması bak. Hazır değil. Gerçekten güzelmiş. Gerçekten güzelmiş bak. Sulu sulu duruyor. Bak kuru değil sulu. Parça parça. Çok güzel duruyor. Çok. Furkan ben de fiyatı görmedim, sen de. Hadi fiyat tahmini yap. Aa, çok güzel rakam söyledin lan. Ben de doksan beş diyorum. Ya böyle yerlerde normalde ben tavsiye üzerine gelmesem, hatta e, stat, stadyum lezzetlerinde videoda olan Yasin tavsiye etmişti burayı da. Hani bir damak zevkine güvenli biri tavsiye etmese arkadaşlar, hani gelip hem ev yemeği, hem kebap, hem lahmacun, hem döner olan bir yerde ben normalde pek yemiyorum arkadaşlar. Hani bu şey içinde geçer, balık ve kebap falan filan. Ya balıkçısındır ya kebapçısındır benim gözümde. Ama bu tür referanslı yerlerde şans veriyorum. Mesela iyi ki şans vermişim. Adamlar gerçekten şu an ev yemekleri güzel görünüyordu gerçekten. Hani çorba çok güzel. Ondan sonra döner yiyorum, döner güzel. Dediğim gibi lahmacun, kebap, çünkü herkes farklı farklı. Ev yemeği yiyen var, kebap yiyen var. Bu kadar doluysa ki şu an bizim geldiğimiz saatten dolayı bir tık az, bir tık boş. Ondan sonra hafta içi falan biz bir kere hatta geldiğimizde yağmura yakalandık. Çekemedik o, o gün videoyu. Fulldü mesela. Fulldü. Vallahi helal olsun. Normalde ama ben kendi adıma söyleyeyim. Ben cesaret edip her şeyi yapan bir yerde kolay kolay yemem. Ev yemekçisi ev yemeği yerim abi. Yani. Kebapçı ise kebapçı, dönerci ise dönerci. Çünkü çok nadir iyi yapan yerler oluyor böyle. Gerçekten bak pilav falan da güzel. Şimdi döneri şey yaptık, diğerlerini de söyleyeyim. Buraya koyduğu domatesi olsun, biberi patatesi olsun. Şu an harbiden hepsi çok güzel bir şekilde lezzetli. Bilerek domatesten de yedim, hani laf olsun diye değil, güzel görünüyordu. Gerçekten de domatesin lezzeti iyi çıktı. Acı mı tatlı mı acaba? Güzel. Güzel. Sevdiğim kıvam kanka. Vallahi bu parça parça yapılan et dönerden İskender'i de seviyorum. Beytisini de seviyorum. Hepsini seviyorum ya. Çünkü çok güzel oluyor. Dönerin için neresi, hangi dönerci andırıyor biliyor musunuz? İstanbul'daki arkadaşlarım bilir. Karadeniz döner var Beşiktaş'ta. Karadeniz dönerin döneri kıvamında, yarışacak kıvamda bir et döner yiyorum şu an. Allah'ım sana şükürler olsun. Ne güzel bir yerle başladım ya. Şöyle ben kardeşlerim için de şöyle bir alayım. Lan aşağıda lavaş da vardı da neyse.
Evet, yedik, içtik. Afiyet olsun. Gayet de güzel bir döner yedik. Furkan, sevgili Furkan yüz on lira demişti. Ben de doksan beş lira demiştim. doksan iki lira porsiyon dönerin fiyatı. Böyle bir döner için gayet normal. İyi dönercilerdeki çünkü fiyatları ben biliyorum. Ortalama doksan lirayla yüz lira arası değişiyor. seksene bulursan çok şanslısın kardeşlerim. Yani et döner yiyen biri olarak size bunu söyleyebilirim İstanbul şartları için. Çünkü aşağıda yorumlarda gelecek abi Kastamonu'ya gel elli beş liraya bir döner yapıyorlar. Doğrudur kral. Ama İstanbul şartlarında bu kalitede bu lezzette döner yiyeceksen ortalama fiyat bu. Az ezogelin çorbanın fiyatı da on dört T L. Toplam yüz altı lira para verdik arkadaşlar. Şimdi o zaman diğer lezzetler için hadi çıkalım yola. Şimdi Keyap Caddesi'nden diğer restoranlara doğru yürürken yolda pilav gördük. Yani pilav ince çizgi. Biliyorsunuz kardeşlerim, sokak lezzetinde de en çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Şimdi burada az da olsa biraz yiyeceğim. Buna dur diyemezdim ya. Buna dur diyemezdim. Merhaba kral, selamlar. Hoş bulduk. Ben şey istiyorum kral ya. Az tavuklu istiyorum. Çok koyma. Yiyeceğim bugün çünkü full yiyeceğim. Az tavuklu pilav alalım. Sen de istiyor musun Furki? Sana da az yaptırayım mı? Yok. Az tavuklu pilav alayım. Ayranın var mı açık ayran?
Var tabii.
Bir tane de açık ayran alayım. Şöyle de oturalım. Oturmayalım bence, boş ver. Yarım porsiyon söyledim ama yine de kallevi, yarımı da kalleviymiş harbiden. Vallahi şöyle bir... Yalnız şu, burada dikkatinizi bir şey çek, çekmek istiyorum. Bak tombulun dışında kral jalapeno koymuş. Yiyebiliyoruz değil mi bundan?
Tabii tabii istediğin kadar.
İstediğim kadar deme, ben şey yaparım. Eyvallah. Vallahi bunu ilk defa görüyorum ben. Pilavcılarda pek gördüğüm bir şey değil. Özellikle sokak pilavında böyle. Dükkan pilavcıları belki koyabilir de. Vallahi çok da güzel oluyormuş ha. Kral saat kaçta geldin buraya?
Saat on bir buçuk on iki gibi geliyoruz. yedi yedi buçuk gibi gidiyoruz.
Ama pilav kalmamış bile. Azalmış yani. Yoksa bu kadar mıydı zaten?
Yok abi.
Azalttın değil mi? Vardı. Eyvallah. E tezgahı yeniliyor musun?
Biz burada dört tane tezgahız.
Ha, hepiniz aynı.
Kayınço.
Kayınço, ooo eyvallah.
Dört tane kayınçom var.
Eyvallah. on beş yıldır varmış. Bir şey diyeceğim. Jalapeno ile çok güzel oluyormuş ama ya. Ben video çekmesem de bu şekilde mi sunardım bunu? Tavuğun yoğunluğu falan. Hey, herkes aynı.
Yani o sabit değil bizde ama kime niyet kime kısmet. Kime ne geliyorsa onu yiyor.
Eyvallah. Ama kepçesi bol belli.
Bizde deneme.
Bak şu jalapeno olayı gayet iyi arkadaşlar. on numara akıyor. Gayet de güzel biber. Çok da yakışıyor şeye. Yani şu an tavuk pilava da çok da yakışıyor.
Fasulyesi gibi.
Yani pilavı da güzel ha. Vallahi. Yasin Bey duymasın da pilavcım. Mesela tavukta beklemiş tavuk kokusu yok. Bu çok önemli. Bu koku yok arkadaşlar.
Tavuk
Yani e, bilerek tavuklu söyledim. Merak ettim çünkü. Bazen çünkü kalıyor duruyor falan. Şu an hiçbir şekilde ne böyle bir koku var, ne öyle bir tat var. Koku iyi yaşa Furkancığım, sağlıklı yaşa kardeşim. Öyle bir şey yok ondan sonra. Gayet lezzetli. Bir porsiyon ne kadar kral?
porsiyon yirmi beş.
Ayranıyla birlikte otuz lira.
Tavuklu pilav yirmi beş lira. Bir porsiyon. Ayran açık ayran da beş lira, otuz lira. Gayet iyi kral. O zaman şöyle bir alalım. Hmm, vallahi beğendim. Harbi beğendim. Laf olsun diye demiyorum. Gerçekten çok güzel. Bu arada içim çok fena ıslandı. Tabure yağmurdan ıslanmış da. Biraz sildik ama. Ben arka taraf muhtemelen benim yamyaş. Fiyatı söyledik, o zaman da devam edelim. Meşhur Modoko kokoreççisine geldik kardeşlerim. Burası gerçekten böyle güzel, tatlı salaş bir mekan. Burası bayağı da işte böyle bir yaklaşık on beş yirmi yıllık bir serüveni varmış buranın da. Ve birçok kişiden duymuştum burayı. Şimdi gelip yemek kısmet oldu. Çünkü oturduğum yere bura gerçekten uzak bir mesafede. Yani ha deyince yol üstü değil ama bu video sayesinde şimdi buranın kokoreçini de deneyeceğim. Çeyrek kokoreç istiyorum. Hani yamyamlığa gerek yok. Anladın mı? Sonra burada yarımı vuracağız. Diğerlerini yerken gözüm şişecek, ağzım şişecek. Hiç gerek yok. Şimdi o zaman kokoreçimizin siparişini verelim kardeşlerim. Kokoreç gelsin, ben de buradayım. Çeyrek söyledik. Ekmek çok taze duruyor Furki. Ben bir şey diyeceğim yani iyi ki de söylememişim yarım. Ben bu taze ekmek de bununla var ya of çıtır çıtır ya. Çıtır, ben bununla yemin ederim yarım ekmeği yerdim. Hiç gerek yok. O zaman dalıyorum. Çok güzel. Çok güzel. Bak şu an organize sanayi yemekleri, tamam mı? Bu bildiğin araba sanayi, oto sanayi lezzetlerini soluyor bak, yemin ederim. Harbiden çok güzel. Şu an üçte üç gidiyorum. Kokoreci yani bir ısırıkla aldım. Furkan dedi çünkü. Hazırlanırken abi bana ikram etti dedi, abi dedi çok güzel bence dedi. Harbiden de çok güzelmiş. Tat, koku, koku sıfır. Rahatsız eden hiçbir şey yok. Bak az acı istedim. Acı gerçekten ayrında koymuş kral. Harbiden helal olsun. Bazıları da böyle denge şaşıyor yani diyor az acılı diyorsun, gözden yaş akıyor ya da hiç olmuyor içinde acı. Ben az acı istedim. Acı ayarı, baharatı. Ha. Bak. Ellerine sağlık abi. Abi işte bu tür yerlerde tesadüfen yirmi yıl hayatta kalmıyorsun hacı abi. Ya anladın mı? O yirmi yıl kullandığın ürünü bozmamak. Yani elin lezzetini korum- korumak, ürünün lezzetini korumak gerçekten harbi başarı yani. Bir mekan on beş yirmi yıl duruyorsa orada şans faktörü yok kanka. Harbiden böyle bu ne olursa olsun iyi bir hizmet yatıyor ortada yani. Bak yani çok çok lezzetli kanka gerçekten. Harbi çok güzel, abartmıyorum yani. Artık biliyorsunuz çünkü tadını beğenmediğimi ateş ediyorum. Kral yani beğenmediğimi söylüyorum. Ama burada bunu getirdi, bunu yemiyorum. Sade çok güzel akıyor. Normalde böyle sade yemek cesaret ister yani, ben söyleyeyim.
Hemen fiyatla söyleyeyim size. Çeyrek otuz lira, yarım elli lira arkadaşlar. Bu yediğimiz çeyreğin fiyatı otuz T L, yarım da elli T L. Ortalama bir işte kokoreç fiyatıyla aynı para. elli lira zaten bir yarım kokoreç yiyoruz artık. İşte çeyrek de yersen otuz T L'de fiyatı var. O zaman sizin için şöyle gececi tayfa, canım tayfa. Uzun zamandır sizin için böyle güzel ısırık almıyorum. Sizin için geliyor. Ha, şeyi söyleyeyim. Kredi kartı geçmiyor. Ha, bilginiz olsun. Gelecek olursan nakit getir. Kredi kartı yok. Ha, haberin olsun. Gelecek olduğunda yanında nakitte bulundurman lazım. Bu bilgiyi de verdiğimize göre. Ah, Allah'ım çok şükür. Hadi devam. Şimdi Nevazen Türk mutfağına geldim. Doğru söyledim değil mi? Nevazen Türk mutfağına geldim. Burası da eskilerden ve en popülerlerdenmiş arkadaşlar. Burada direkt şöyle yaptık. Biz dedik ki ya sizin meşhur neleriniz varsa hani ürünlerinizden daha iyi olur. Ben seçmekte zorlanıyorum dedim. Ya çünkü burada da yine kebap çeşidi var, döner çeşidi var, lahmacun var, ev yemeği var. Diğer ilk gittiğimiz restoranla çok benzerler arkadaşlar. Onun için de ben orada kendilerine bıraktım. Dedim ki yani siz en çok tüketilenleriniz varsa o zaman da size şöyle küçük küçük ikramlarla başlayalım. Böyle sağ olsunlar önden bir ön atıştırmalık gibi gönderdiler. Ben de o arada çay söyledim. Kardo yine bak böyle kısa zamanda vurduk, hızlı hızlı yedik. Pilavısını osunu busunu var ya, aklım gitti yemin ederim ha. Furkan yürümeyi hiç sevmiyor. Bir kilometredir yürüyor. Bu arada bu sanayi öyle bir şey ki bir yerden bir yere arabayla gitmek zorundasın. Alan zaten burası da sanayi. Hadi yürüyeyim yok. Zaten yağmurlu hava, mecburen arabayla gittik geldik. Ondan sonra normalde de yürümez. Bir aralarında rahat bir on beş yirmi dakika var yürüme mesafesi. Şu yağmurlu havada değmez. Oo, seksen dokuz Rize Çayeli. Komikti bence Furkan. Şöyle bir şundan alayım ben. Acıymış. Oo, çalışan arkadaşlar tanıdı. Fırat abi Adanalı acıyı sever dedi kesin. Bak kesin burada bir, öyle bir şey döndü. Oğlum çok lezzetli bir acı var. Ah boğazım yanıyor ama yani çok güzel. Humusla pek aram yok ama denemek istiyorum. Ha. Bak. Güzel abi. Bunu karıştıralım bence. Gavurdağ salatası benim gerçekten zaten çobangillerden bu da. Ben harbiden gavurdağ salatasını severim. Bak bunu da güzelce nar ekşisini koymuşlar. Yağlarını koymuşlar, soslarını koymuşlar. Tuz olmayabilir ama ben normal tadına bakıp bir tuz atmak istiyorum kardeşlerim. O sosun, o yağın, o ekşinin güzelce tadını alalım. Furki, bak Furki.
Zeytinyağı harbiden iyiymiş ha. Kral. Güzel bir zeytinyağı var. Güzel bir zeytinyağı var. Bak şunun acısı ağzımda kaldı mı? Kalmadı. Ama gerçekten lezzetli bir acısı var. Bu patlıcana bayıldım. Ya bunlar işte klasik güzel mezelerden de şu patlıcanın acılı, yani böyle acı biberli falan ilk defa denedim. Atom biberi var bunda belli. O kırmızı biber harbiden çok iyi geldi bana. Aşçı tabağı. Bunda böyle az az birçok üründen koyuyorlar. Ondan sonra hani farklı farklı yemek istiyorsan. Burada da tandırımız dedi gerçekten meşhurdur dedi. Burada da bir tandır var ama yani of abi ya, yani böyle bir şey oluyorum, üzülüyorum yani ben. Baksana şu yufkanın güzelliğine. Ben şimdi nasıl yemeyeyim ya? Nasıl yemeyeyim kral? Nasıl yemeyeyim kral? Şöyle tandırdan aman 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 aman. Aman aman aman. Abi yok, ekmeksiz yiyeceğim ben. Ben ekmeksiz yiyeceğim. Kızdım kendime, ekmeksiz yiyeceğim. Bak işte bunlar yani tanımıyorum etmiyorum yani işletmecilerin, kişilerini ama şunu hissediyorum. Yani buranın sahipleri mesela şey gibi geliyor bana. Gerçekten eski lokantacı, eski esnaf lokantacısıymış gibi geliyor. Çünkü çalışanlarda ve yemek sunumlarında, yemek lezzetlerinde şey tadı görüyorum yani bu eski böyle ev yemekçilerin, eski esnaf lokantalarının tadı var yani. Ama biraz daha böyle nasıl diyeyim, tırnak içerisindeki o anladığımız esnaf işinden biraz daha çıkmış oluyor. Hani o işte o salaşlık malaşlık falan filan, hani o tarz şeyler gidiyor ama şu an gerçekten çok güzel bir tandır yiyorum ben. Burada ne var? Şöyle şöyle. Pamuk gibi. Pamuk gibi. Çok güzel.
Sağ olun, çok güzel.
Tam bir Türk mutfağı bu arada. Harbi tam bir Türk mutfağıymış. Başka yemediğim şeylere bakıyorum. Heh. Şurada da diğer etlerimizden bakalım. Muhtemelen burası, hiç bilmiyorum. Fiyat politikası açısından sunum, hizmet, işte yediğim etin kalitesinden de anladım. Tabii ki klasik bir esnaf lokantasından, sanayi ama esnaf lokantasından tabii ki pahalı. Ama işte bendeki kafa mantığı şu oluyor kanka. Bunu ben sürekli yemiyorum, tamam mı? Hani şu tarz bir sofrayı sürekli yemiyorum ama ne yapıyorum? Bunu öğrenciyken de inanın öğrenciyken bile yapabiliyordum. Paramı arkadaşlar böyle sürekli çarçur etmezdim yemek yemeyi sevdiğim için. Bu tür iyi lokantalara iki haftada bir ya da haftada bir, on günde bir. Çünkü bizim dönemde on günde bir gidebiliyordun. Sen şimdi haklı olarak diyeceksin ki kral biz ayda bir alırız. Hani şu an fiyatı bilmiyorum da. Gider kendimi bu şekilde ödüllendirirdim. Sıradan bir yemek yemektense hani böyle bir şey canım istediğinde böyle kenara atardım böyle üç beş üç beş lira. Normalde on liraysa yirmi beş lira yirmi lira verirdim. Bu tarz yemek yiyip kendimi mutlu ettirirdim kanka. Zeytinyağlı var. Dolmaya bakalım ya.
Kıymalı. Yani çünkü burada ben işte aç gelip şu tabağın hepsini bitirsem etsem benim mideyi rahatsız etmeyeceği o kadar aşikar ki yediğim yağdan. Yani şundaki zeytinyağının tadını alabiliyorum rahatça. Diğer yemekteki o yağlı gibi gözükse de rahatsız etmeyen o yağ, o tadı alıyorum. İlk yerdeki gibi aynı yani. Orada da çok belliydi. Ve yedik ya. Burada da aynı şekilde. İşte dediğim gibi yani. Şimdi ben fiyatları öğreneceğim zaten.
Tahmin et abi.
He?
Tahmin et.
Toplam söyle.
iki yüz yetmiş beş lira.
Ben de iki yüz elli diyorum. Evet. yüz seksen de olabilir bu arada.
Ya iki yüz yetmiş beş ya yüz yetmiş beş olabilir.
Olabilir. Ya zaten şu tabak ben sana söyleyeyim yüz lira civarı, yüz on lira falan bu. E tandır da en az doksan beş seksen lira. Rahat iki yüz yetmiş beş falan var. Ama mesela arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Burayı mesela gelsen gerçekten üç dört kişi, yani üç kişi rahat yersin. Ya harbi diyorum. üç kişi bu tabakla rahat doyar. Doymaz mı kardeşim? Bence doyar. üç kişi. üç kişi sen bunu yersen sallıyorum işte kişi başı yetmiş beş yüz lira arası bir fiyat olsa okey. Yani tek başına bunu ben de yemem bu arada. Ben mümkün değil. Tek başıma ben bunların hepsini yemem mümkün değil. O zaman bir fiyatları öğrenelim. Kral ne kadar mutlu, ne kadar güzel. Hadi şimdi sizi de kırmayayım. Lavaş çok güzel görünüyordu. Niye yemedin denmesin. Ne bileyim lavaş lavaş işte biz de. Kardeş şu çayımızı o zaman tamamını içelim. Hadi şu tandırdan da yine bir. Oğlum iç pilavın ayarı çok güzel lan. Bir zaman fiyatı falan öğrenelim. Diğer tarafta devam ederiz. Evet, hesap geldi. Şimdi bu üç çeşit karışık otuz dokuz T L bu tabağın fiyatı. Bu salatanın fiyatı otuz altı T L. Bunun adı nevazen tabağı. Ya ben aşçı tabağı işte dedim ama şey işte bu. Bu mekanın karışık tüm yemeklerinden yaklaşık işte beş altı çeşitten de bol çeşitin olduğu bir tabak. Bu tabağın fiyatı kardeşlerim yüz sekiz T L. Kuzu tandırın fiyatı yüz beş T L. Ben, ben orada yanıldım işte. Ben buna seksen doksan civarı demiştim, yüz beş yani. Kanka gerçi işte yani ben seksen beş doksan dediğim dönemde de iki ay önceydi yani yediğim. Zam geldi tabi. Zam geldi. Toplamda da ha, su da yedi lira. Toplam iki yüz doksan beş T L bir tutar ödedik. Tam dediğim gibi oluyor. üç kişi şurayla rahat doyarsın. Bak net doyarsın. yüz lira verip gelip böyle bir yerde yemek bence insan hele yemek yemeyi seviyorsa işte benim gibi kral şey oluyor yani. Kendini ödüllendirmiş oluyor ne bileyim. Ya ben harbiden öğrenciyken o dedim ya yaptığım muhabbet. İşte o zaman da ne kadar veriyorduk sallıyorum yirmi, yirmi beş lira veriyordum. Ama o dönemde de üç çeşit yemek sekiz lira, sekiz lirayla on iki lira arasıydı arkadaşlar. Ben ama işte biraz daha tutuyordum kendimi. Biraz daha böyle iyi bir yerde üç çeşite yirmi beş lira falan para veriyordum. O şekilde yiyordum. O zaman kardeşlerim hadi devam edelim.
Yani tatlısız bitirmek olmazdı. Yine sanayide neredeyiz? Diyardayız arkadaşlar. Diyar Burma'dayız. Böyle bir tabağa böyle az az üç beş tane bir şey söyledik. Havuç dilimi görünüyordu orada dondurmalı. O bitirirdi beni. O bitirirdi beni. Onun yerine böyle hepsinden az az aldık ki tadına bakalım. Sizlere daha iyi yorum söyleyelim diye. Vallahi bak bu video çok güzel oldu. Uzun zamandır keyif aldığım videolardan bir tanesi. Hepsinden keyif alıyorum da burada böyle güzel güzel şeyler yedim ki. Evet abim benim. Ondan dolayı aha tatlımız geldi. Bak, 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 lava. <laughs> Oy, oy, Furkan bu itici esprilerime bayılıyor. Baklavamız var şaka bir yana. Şöbiyetimiz var. Midye şeyimiz var. Sarmamız var. Bu küçük baklavamız var. Benim bu favorilerimdendir. Ben bunu çok severim kardeşlerim. Vallahi. Ya çünkü yemek yeri çektik. İşte dört tane falan. Daha birçok yer var bu arada. Gitmediğim de gerçekten güzel lezzetli yerler var. Ama ben genel geçer en popülerlerini sizlere sundum da. Burada tatlı olayı da vardı ve bunu da göstermeyi çok istedim. Bak şöyle bildiğin güzel fıstıklı baklavamız var. Çok güzel. Diyar Burma diyor ya. Diyarbakırlı olabilirler mi acaba? Çünkü o burma Diyarbakır'da da yapılıyor diye biliyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Hani Antep'ten ziyade Diyarbakırlı olabilir bence buranın sahipleri. Oğlum çok taze. Çok taze. Hemen dağıldı. Çok iyi. Bayıldım. Ya bunlarla aram çok aşırı naşır değil ama yiyeceğim zaman da böyle kaliteli güzel yerler yediğimde çok mutlu oluyorum kardeşlerim. Yani gerçekten hakkını vere vere burada veriyorsun. on numara baklava çeşidi yedim yani. on numara tatlı çeşidi. Şerbet ayarı, hamurunun tazeliği, içindeki fıstığın lezzeti. Çayı da güzel demlemişler, Allah razı olsun. Yanında fiş de gelmişti. Bakalım toplam ne kadar yapmış? altmış altı lira oğlum. Çay beş lira. Fıstıklı baklava tanesi on seksen. Şöbiyet on lira on dokuz nokta yirmi tekli. Ondan sonra midye dolma şu. Hatta onun tadına da bir bakalım midye dolmanın da. Arasında en pahalısı o. Harbiden de dolma bu arada. Bak içine bak Furkan. Yoğun. Öbürü de on bir saray Sarma Saray'da. Sarma Saray aynen bu. on bir altmış altı. Kilogram fiyatlarını da yazmış adamlar. iki yüz yetmiş demiş, üç yüz yirmi. Mid-, midye dolmanın şunun kilosu üç yüz kırk beş lira. Vay. Fıstıklı baklavanın kilosu da iki yüz yetmiş. Midye dolma üç yüz kırk beş. Şöyle üç yüz yirmi. Böyle gidiyor fiyatlar. Toplam ben de buraya altmış altı nokta altmış yedi kuruş para vereceğim. altmış altı, altmış yedi liraya yakın para vereceğim işte. Vallahi kardeşlerim bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Çok keyif aldığım bir video oldu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Güzelce acıkmışsınızdır. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.